Samanyolu Avrupa Haber'den mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Sevgili seyirciler, Avrupa Akçaabat Acisu Köyü Kültür Derneği AKDER, Krefeld'de bir eğlence gecesi düzenledi. Geceye katılan Karadenizliler gönüllerince eğlendiler.
Avrupa Akçaabat Acisu Köyü Kültür Derneği AKDER tarafından Krefeld Kaya Plaza Düğün Salonu'nda düzenlenen Karadenizler Eğlence Gecesi'ne yaklaşık bin kişi katıldı. Bir selamlama konuşması yapan AKDER Dernek Başkanı Hasan yirmi beş, bu tür gecelerin çocukların kültürlerini öğrenmelerindeki önemine vurgu yaptı.
Bu küçük çocuklarımız, biz burada kalıcıyız. Bu çocuklarımıza bir şeyler vermek mecburiyetindeyiz. Onun için bu etkinlikleri düzenliyoruz.
Her yıl geleneksel olarak düzenlenen eğlencede bu yılda kemençeler susmadı. Saatlerce kemençe eşliğinde horon tepen Karadenizler yöresel türkülerle eğlendi. Horon halkası yer yer salonun dışına taşarken sekiz saat süren eğlencede Türk Halk Müziği sanatçısı Ahmet Baydaroğlu birbirinden güzel türküler söyledi. Geceye katılan Anadolu Türk Spor Tekvando takımı ve AKDER Kız ve Erkek Folklor ekibi birbirinden güzel oyunlar sergiledi. Karadenizli sanatçı Sinan Yılmaz da okumuş olduğu yöresel türkülerle ve kol bastı oyunuyla davetlilere coşkulu anlar yaşattı. Bu arada Almanya'nın değişik şehirlerinden ve komşu ülkelerden geceye katılan davetliler birbirleriyle sohbet imkanı buldular ve bolca eğlendiler. Geceye Krefeld ve çevresinde hizmet veren dernek ve cami yöneticileriyle iş adamları da katıldı.